Yasemin, iyisin değil mi?
Adem.
Benim. Başka adam gördün mü? Var mı? Geç içeri, geç, geç. Başını çıkarma, tamam mı?
Timur.
Yasemin! Gelmeyecektiniz, niye geldiniz? Boş ver onu, iyi misin sen? İyiyim. Siperde kalın, dikkatli olun. İyisin değil mi?
Geldiler mi? Bir haber var mı?
Yaklaşmışlar. Birazdan burada olacaklar. Ben sizi içeri misafir odasına alayım. Hazırlığınızı orada yaparsınız.
Yaralının durumu ağır mı? Bilgi alabildiniz mi?
Kolundan yaralanmış diye duydum.
Bekir.
Yenge.
Ne oldu? Buldular mı Yasemin Hanım?
Bulmuşlar, kurtarmışlar, geliyorlar.
İyi miymiş?
İyi, iyi.
Adem de iyi değil mi Bekir?
Yenge, sen istersen eve git. Onlar gelince ben sana haber...
Sakın bana eve git falan deme. Durum neyse onu söyle. <laughs> Nedir bu gerginlik? Bir sorun var değil mi?
Bir şey yok. Zaten geliyorlar.
Kaç yıldır tanıyoruz birbirimizi seninle. Biz senin lafına güvenip de buraya geldik. Sen bizi neyin içine düşürdün böyle?
Aşk olsun yenge. Nasıl laf şimdi öyle o? Ben sizin zararınıza bir şey yapar mıyım ya? Zaten Ademler de geliyor birazdan. Bak görüyorsun ortalık karışık, azıcık sakin.
Timur daha hızlı gidemiyor musun? Kanı durmuyor.
Adem dayan biraz daha, gelmek üzereyiz.
Ağır bir yara değil, iyiyim ben.
Acıtmadım değil mi?
Yok.
Nerede kaldılar ya?
Sen sakin ol tatlım. Gelecekler. Özgür, doktor halledebilecek mi? Hastaneye gidelim.
Ona doktor karar verecek artık.
Geldiler.
Sakin sakin tamam.
Adem gel.
Adem.
Canım korkma.
Yaralanmışsın.
İyiyim, bir şeyim yok. Bir şeyim yok. Tamam mı?
Yani.
Sıyırdı. Tamam mı?
Doktor geldi mi?
Baba kurşun yarası mı o?
Panik yapmayın. Bekir sen burada kal. Özgür doktor nerede?
Misafir odasına aldım. Gelin Timur. Gel gel gel.
Çok şükür Yasemin Hanım sağ salim eve geri döndü.
Şükür. Duaların kabul oldu bak.
Evet.
Ama o Adem olmasaydı ne olurdu bilmem.
Nasıl olmuş? Bir anda oldu. Kurşun sıyırmış galiba, bilmiyorum.
Şu kalabalığı bir alabilir misiniz?
Özgür.
Hanımlar, hadi bırakalım doktor bey işini yapsın.
Hayır hayır, ben burada kalıyorum.
Hadi biz çıkalım. Hadi.
Hadi gel.
Ben iyiyim.
Gel bir elini yüzünü yıkayalım.
Gökçe gerçekten iyiyim.
İyi değilsin, gel. Gel. Bir şeye ihtiyacın olursa ben dışarıdayım. Kursun bana sevindim bu arada.
Gökçe? Yasemin nasıl?
Hiç iyi değil ya. Çok kötü hatta. Ağlıyor sanırım.
Normal. Ben sana hep diyorum. Babanla evlenmeseydi, oyuncu olsaydı tüm ödülleri toplardı. Sen de ne olur çok yıpratma kendini onun için.
Berna sen de bir karar mı versen acaba? Benim yüzüme kötülüyorsun, onun yüzüne gülüyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Sence neden Gökçe'cim? Bir denge tutturmaya çalışıyor olabilir miyim? Yoksa biliyorsun günahım kadar sevmiyorum da. Ama bak senin üzülmeni istemiyorum. Sen sakın ona acıma, tamam mı? Acınacak duruma düşersin.
Ben Kunduzi ile konuşacağım. Biz böyle anlaşmamıştık.
Geç.
Bırak beni.
Otur.
Yapma. Ne olur yapma.
İyisin değil mi?
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Dediğim gibi ertesi günde yaranın etrafını muhakkak